Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber Smarter Farm inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, siteyi açtığımız gibi bizi böyle bir e, sayfa karşılıyor ve de burada çiftlik yapı, daha akıllı ol gibi bir slogan var. E, Smarter satın al ve Telegram'a katıl diye linkler bırakmışlar. Telegram adresini de şu şekilde görüyor arkadaşlar. E, burada cüzdanı bağlamanız gerekiyor işlem yapabilmeniz için ilk önce. Aynı zamanda arkadaşlar onu da şöyle göstereyim çünkü gözüme çok battı. Alım işlemi yapmak için de tıkladığınızda sizi PancakeSwap üzerine yönlendiriyor arkadaşlar. E, PancakeSwap üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Ve de buradan şu anda eşledi. Gördüğünüz gibi Smarter olarak göründü. bir B N B'lik mesela alım yapmak isterseniz onu direkt e, çeviriyor ve cüzdanınızı bağladıktan sonra da takas işlemini PancakeSwap'ten gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Kendiniz gelip daha detaylı bir şekilde inceleyip sonra karar verin. Çünkü para kaybetme durumunuz da var. E, o yüzden ben de yatırım tavsiyesi vermiyorum. B S C'de e, en iyi verim çiftlikleri deneyimini sağlamak diyor. Piyasa değerleri var. E, fiyat vesaire şu anda görünmüyor. <clears throat> Depozito, geri çekimle ve iddia kısımlarını da buradan gerçekleştirebiliyoruz. Basit kağıtları yani white paper'larını şöyle bir inceleyecek olursak altı sayfalık güzel bir white paper'ları var arkadaşlar. İngilizce tasarlanmış. E, buradan gelip siz daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz aynı zamanda. Her şey çok güzel. E, şablonlara da yer verilmiş tokenomik kısmında. Private sale için yüzde bir buçuk ayrıldığını, liquidity için ne kadar yüzde bir ayrıldığını, rewards için de yüzde on beş ayrıldığını ve geriye kalan yield farm rewards için de yüzde seksen iki buçuk ayrıldığını görüyoruz. Telegram, Twitter adresini de buraya bırakmışlar aynı zamanda arkadaşlar. E, white paper'ları da açıklama kısmında mevcut. Gelip inceleyebilirsiniz. Şöyle bir de çizelgelerini göstermek istiyorum arkadaşlar size. E, çizelgeleri de PooCoin üzerinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PooCoin üzerinde şu anda. Total supply'yi görüyoruz. Gayet yüksek bir oran. E, ve buradan gelip şöyle şablonlarını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. PooCoin'deyiz şu an. Buradan gelip anlık olarak takip edebilirsiniz borsasını. Ve de altta da işlem hacimleri vesaireyi de görüntüleyebiliyorsunuz. Detaylı bilgi alabiliyorsunuz buradan. E, buradan B S C Scan üzerinden de görüntüleme yapabilirsiniz Smarter arkadaşlar. E, kısaltım tokenımızın Smarter olarak geçiyor. Total Supply'yi burada da görüyorsunuz. E, gayet güzel. Hol, yüksek bir oran. Holders'ı da üç yüz on altı adres. E, transfer gördüğünüz gibi contract adreslerine yer vermişler. Burada on sekiz üzerinde olduğunu görebiliyoruz Smarter tokenımızın. B S C Scan üzerinden de gelip inceleyebilirsiniz. İşlem hacimleri e, buradan görünmekte zaten kırk sekiz second olduğunu vesaire siz de gelip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. PooCoin'de bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar, incelememi istediğiniz siteler hakkında yorum yazarsanız yorumlarınızı inceliyorum. Oradan e, buna göre bir video hazırlayabilirim ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız Smarter hakkında e, bunu yorumlarda bana belirtin lütfen. Bu tür projelerde arkadaşlar white paper'ları iyi inceleyip analiz etmeniz lazım ve e, çizelgelerini de iyi analiz etmeniz lazım. <clears throat> Siz de girip PooCoin üzerinden hem inceleyebilirsiniz. Burada zaten B S C'nin en iyi verim çiftlikleri olduklarını, deneyim sağlama, sağlayacaklarını söylemişler. E, ve de piyasa değerini vesaire de burada görüntüleyebileceğiz sanırsam. Şu an görüntüleyemiyoruz. Sıfır olarak görünüyor. Fiyat vesaire. Çiftlik vesaire de eklenecek. E, burada bekleyen ödüller var. Yatırılan L P'niz var. E, tabii L P yatırırsanız burada görebiliyorsunuz. Şu anda ben yatırmadığım için görünmüyor. E, burada bekleyen ödüller ve yatırılan L P'leri de e, görüyorsunuz. Geri çekme işlemi de yapabiliyorsunuz aynı zamanda. O konuda da iddialılarsa aynı zamanda bekleyen ödüllerde iddia kısmından işlem yapabiliyorsunuz. E, diyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz, e, güzel kanalıma ve bana destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Ve güzel bir yorumla like da bırakırsanız çok iyi olur arkadaşlar. <laughs> Şu an cümle kuramadım. <clears throat> Güzel bir proje. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.